Üzülme artık küçük zombi. Elimizden gelen her şeyi yaptık.
Evet, senin gözyaşına kıyamam ben.
Benim babam da babam, anlamıyor musunuz? İntikamını almış olabiliriz ama ben babasız nasıl devam edebileyim hayatıma? <laughs>
Açın yolu, açın. Zombi baba hala yaşıyor.
Ne oluyor be? Hey sen de kimsin, niye bizi açtın?
Lan bu cadı ne yapıyor?
Bebek Sonic, küçük zombi atlayın mezara çabuk.
Lan sen de kal olduğun yerde. Ne oluyor la? Ha, oradaki de ne?
Bir susun be! Bu elimdeki bir kalp. Bu kalp sayesinde zombi babaya yeni bir hayat vereceğim.
Bunlar hurafe. O elindeki kalple babamı diyemezsin.
Sen öyle san bücür. Çekil, işime müdahale etme. Orianatus maranatus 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 zombi baba dirilesus.
Ne oluyor lan, ne dedi bu? Büyü mü yaptın da babama? Yani hiçbir şey olmadı.
Beklesenize be, patlamayın.
Kiyem komiser, bu cadı babama bir şey yaptı.
Hey cadı, olduğun yerde kal. Sakın ha kaçmaya çalışma. Dur olduğun yerde, kaldır ellerini. Ellerimi kaldıramam, benim ellerim büyülü, hep böyle durur. Düş peşime, senin güvenliğini anlayana kadar hücrede kalacaksın. Küçük zombi, demin ne oldu öyle?
Kiyem komiser, babama bir kalp verdi bu pis cadı. Bir de büyü okudu.
Lütfen, amacım sadece yardım etmek. Beni hücrede tutma. Kapat çeneni ve kapat. Burada duracaksın. Size sadece yardım etmeye çalışıyorum diyorum size.
Ya yardım söyle.
Ha? Benim duyduğum sesi sen de duydun mu küçük zombi?
Annem içeriden sesler geliyor.
Aa, başım. Ne oluyor be? Ana üstümde niye toprak var ki la? He? Yoksa aklımdan geçen şey mi oldu? Öldüm mü la ben? Şey ya, ölseydim konuşamazdım ki. Ya da konuşabilir miydim? Ne oluyor lan? Kimse yok mu orada?
Baba! Baba! Babacığım yaşıyorsun, yaşıyorsun. Zombi baba, gördüklerim gerçek mi?
Ne oluyor çocuklar? Ben zaten hep yaşıyordum ki.
Baba, sen ölmüşsün. Baksana etrafına.
Ee, zombiler, niye elinize çiçek var la?
Zombi baba, e, senin cenazene katıldık o kadar. Bu çiçekleri de çok sevdiğin için getirmiştik.
İnanamıyorum, zombi baba Canlı karşımızda.
Zombi baba iyi misin? Ana dirildi la.
Ya siz ne saçmalıyorsunuz? Ben zaten hep yaşıyordum ki.
Sus baba sus. Her şey cadının marifeti.
Cadının marifeti mi? Ne saçmalıyorsun be?
Gel beni takip et.
Ne oluyor be?
Size ne demiştim ben? Diriltirim dememiş miydim?
Bak duydun işte. Cadı sana kalp verdi. Verdiği kalp sayesinde hayata döndün.
Cadı? Bu gerçek mi? Beni büyüledin mi lan yoksa?
Sana yeni bir hayat verdim zombi baba. Bu hayatın kıymetini bil. Bir daha ele gelmez.
Cadı boyundan büyük işlere kalkışmış duyduğuma göre. Baba, mutant zombinin intikamını alacağız değil mi bunlardan? Önce cadının işini bitireceğiz. Daha sonrasında hepsini mutant zombi için hücum! Nazım koçum, hadi göster marifetini. O cadıyı sinsice öldüreceksin.
Tamam kralım, merak etme sen. Gizlice öldürmek benim işim. Ben Sinsi Nazım'ım. Sinsi Nazım olarak görevimi her zaman tamamlarım. Şimdi cadı en son evin içinde hapis tutuluyordu. Açalım şöyle. Aha, işte orada. Sessizce yanına yaklaşmalıyım. Duymasın beni. Yavaş bir şekilde. Ne oluyor lan? Aa! İşte bu kadar. Kral zombi. Cadının işi bitti.
Güzel.
Şimdi saldırın zombiler. Birini bile hayatta bırakmayın. Zombi kokusu alıyorum Titan Saat adam. Ne diyorsun lan sen? Burada sadece zombi baba ve küçük zombi var.
Ben de alıyorum. Şuraya bakın.
Zengin, Miray, fakir çabuk arabaya geçin.
Kıyam komiser gitme.
Geleceğim çocuklar, merak etmeyin.
Senin desteğine ihtiyacımız var Kerem Komiser.
Size söz veriyorum, geleceğim.
Saldırın zombiler.
Baba dikkatli ol.
Ana bunlar nereden çıktı küçük zombi, yardım et.
Zombi babadan uzak durun la.
Hayırdır lan siz zombiler? Gene mi başımıza musallat oldunuz ha?
Bu sefer sizin ölümünüz olacağız la.
Rav rav rav. Çok konuşma lan. Titan Saat adam bir şey yapsana. Ee, zaman yavaşlasın.
Küçük zombi dikkat et.
Baba silah al.
Gel Lan buraya.
İşte bu, al sana. Arkadaşlar bu zombileri yenebilmemiz için şimdi aşağıdan like atın, abone olun.
Hadi arkadaşlar like atın, kanalımıza abone olun ki zombileri birlikte yenelim.
Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Yardımlarınıza ihtiyacımız var. Aa!
Wow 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 wow, Titan Sağdan zaman hızlandır sana. Doğru diyorsun, zaman hızlansın.
İşte bu zaman hızlandı. Alın size gibiyin.
Çocuklar yardım edin bize. Burada daha bir sürü zombi var. Pitbull'dan uzaklaş lan pis zombi seni.
Aa, lan bunlar ne arasına oldu böyle? Ana yardım et bana zombi baba.
Geldik King Kong.
Al bakayım sana geber sen de.
Ee, kimse bize sataşamaz la.
Ana sanırım hepsini temizledik. Alsana da.
İşte bu kadar çocuklar. Tüm zombiler temiz sanırım.
Evet, bir bakacağım etrafa.
Baba daha emin orada bir şey var.
Gelin silahları bıraksenize.
Boş konuşmayın la. Heh, tamam, buradaki de temiz.
Gel lan buraya, hayır mısın oğlum? Oo.
Her şey mutant zombi için. Gel lan buraya pitbull. Ha!
Oo!
Bir bakayım bayılmış mı? <laughs> Köpek gibi uyuyor hem de. Ben bunu nasıl taşıyacağım ki? Mecburum taşımaya. Akıllı pitbull seni. Sesini sakın ha çıkarayım deme. Yoksa bayıltıcı okumun iki x derecesini yersin.
Wow wow wow! Ne yapacaksın benimle?
Sen bize lazım olacaksın. <laughs> Önce seni şuraya bir bağlayayım da kaçama.
Bırak beni! Hav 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 hav, imdat!
Çeneni kapatmazsan kemik vermem ona göre.
Hav hav hav, sesimi duyan yok mu? Enteresan. Pitbull nerede la?
Kedi falan kovalıyordur.
Manyak manyak konuşma King Kong. Pitbull akıllı bir köpek. Kedi kovalamaz ki.
Hay aksi, o iskeleti durdurmam gerekirdi.
Hay aksi, mermi de bitti.
Baba çok önemli bir sorunumuz var. Pitbull ortada yok.
Nasıl yok oğlum? Demin buradaydı. Hatta şurada zombileri ısırıyordu. La Pitbull neredesin la?
Oraya baktım yoktu işte diyorum.
Titan Sağdan adam, sen bir şey gördün mü?
Gördüm fakat bir şey yapamadım. Zombi baba, elimden bir şey gelmezdi.
Ne diyorsun lan sen?
İskelet onu bayılttı ve götürdü.
Nereye götürdü söyle çabuk.
Bilmiyorum. Şu ileriye doğruydu.
Çabuk baba evden malzemeyi alalım.
Oğlum evde sanırım malzeme yoktu.
O ne la?
Ana cadı. Cadıyı öldürmüşler. Kerem komiser nerede?
Doğru ya, o gelecekti.
Hadi seni mutant indirmen. Her ne yapacaksan yap. Mutant zombinin tekrar dirilmesi gerekiyor.
Bekle biraz. Büyüyü hatırlamaya çalışıyorum. Sanırım hatırladım. Oriana Murana, Murana Murana, mutant zombi dirilsin.
Ne yani, şimdi dirildi mi?
Bekleyeceğiz.
Ee, bu sesler mutant indirme, mutant iskelet.
Aramıza tekrar hoş geldin patron. Şimdi gitme zamanı.
Aa, burası da neresi?
Burası senin krallığın mutant zombi, hatırlamıyor musun?
Eskiden bizi yönetirdin.
Aa, doğru. Şimdi hatırlıyorum.
Babacım, hatta seni o küçük zombi bebek Sonic ve Kerem Komiser öldürmüştü. Sağ olsun mutant indirmen seni tekrar canlandırdı.
Evet, şimdi hatırlıyorum. Nerede onlar?
Merak etme patron, her şeyin zamanı gelecek. Onlardan da intikamımızı alacağız.
Gücünü toplamalısın.
Bu arkamdaki T N T ne işimize yarayacak be? Bizi mi patlatacaksınız?
Onları yok etmek için kullanacağız. Zombi baba, küçük zombi ve bebek Sonic'e çok geç kaldım. Hızlı olmak zorundayım. Allah, vuruyordum lan az kalsın.
Ana bir siyah sesi geliyor.
Aha işte geldi Kerem komiser.
Atlayın çocuklar, silahçıya gideceğiz.
Silahçı var mı buralarda? Şu ileride olması lazımdı.
Sizi burada bekleyeceğim. Hadi silahlarınızı kuşanın.
Pekala Kerem komiser. Hey silahçı, hemen bize arkanda ne kadar cephanelik varsa hepsini ver.
Bizde hepsi diye bir şey yok.
Versene oğlum.
Bizde fark etmez diye bir şey de yok.
Kardeş, hasta mısın sen? Tamam o zaman şu olsun.
Pekala.
Bu uçma çantaları iyi oldu. Kolay gelsin.
Parası ne olacak?
Kerem komiser getirecek sana.
Hadi acele edelim. Atla Kerem komiser.
Şimdi öncelikle şu kulenin çevresini bir araştıralım.
Hav hav hav! Sesimi duyan yok mu?
Kerem komiser dur. Ana bir avlama sesi duydum.
Kuyu dibisinden geldi ama size.
Uçma çantanı kullan küçük zombi. Şimdi şu kulenin üstünde ne varmış anlarız.
Hav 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 hav! Hey, duyan yok mu beni?
Ana bu Pitbull.
Pitbull buradaymış.
Pitbull? Ana iyi misin sen? Ne oldu sana?
Hav hav hav! Başıma neler geldi anlatsam inanmazsınız zombi baba.
Buraya kim getirdi Ne?
O iskelet benim bir daha popomu elledi. Bir de baktım ki buradayım.
Allah Allah, çok garip. Neyse Pitbull, hadi biz de gel.
Küçük zombi şuraya baksana. Ne var orada?
Ee, o ne la? Pitbull, koku alabiliyor musun?
Zombi baba, oradan bir sürü koku alıyorum.
Neyin kokusu?
Zombi kokusu.
Ne? Zombi kokusu mu? Ana beni takip edin.
Zombi baba dikkatli ol, kimin olduğunu bilmiyoruz.
Ana!
Lan biz bu mutant zombi öldürmemiş miydik ya komiser bebek Sonic?
Öldürmüştük. Nasıl hala hayatta olabilir?
Ne yani, siz onu öldürdünüz mü?
Tabii öldürmüştük. Seni hatta o öldürdü.
Ne? Beni o mu öldürdü? Aa! Sen mi beni öldürdün lan?
İşte öldürdüm zombi baba. Gel kucağıma.
Patron, şu küçük çocukla mavi kirpimi seni öldürmüştü.
Evet, onlar öldürmüştü. Yakalayın şunların hepsini.
Kerem komiser, ne zamandır seni bekliyordum.
Senin işini bitireceğim mutant Enderman.
Uzak durun lan bebek Sonic'ten.
Sizi öldüreceğim ufaklıklar.
Küçülme özelliği.
Neden küçülttün lan? Benim niye kafam ters döndü ki şimdi? Hah, düzeldim lan.
Böyle daha kolay saldırırız patron. Artık çok geç.
Geberin!
Hayır!
İşte bu kadar patron, ölüyorlar.
Aa, baba, Kerem komiser neredesiniz?
Aa, ne oldu?
Hav hav zombi baba uyan, aşağıdalar.
Gelin lan buraya, kaçmanıza izin verir miyiz zannediyorsunuz ha?
Hayır, sizin ölmüş olmanız gerekirdi.
Şimdi gibi.
Hayır, mutant zombi efendimizi öldürdü bunlar. Aa!
Nerede lan o iskelet? Nerede?
Burada baba, burada.
Pitbull ısır şunu, ısır.
Demek beni bayıltırsın ha sen.
Uzak dur lan benden Pitbull.
Şimdi öldüreceğim seni.
Al sana geber.
Hayır.
Ah, ah, İşte bu kadar. Sonunda intikamımızı aldık.
Herkes iyi değil mi?
İyiyiz zombi baba, iyiyiz. Bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar bugün tekrardan dirildim.
Arkadaşlar umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yarı şu anda videonda video açıkta. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hov hov. Hoşça kalın. Bay bay.